Evet, ABC artan bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi, DEF de artan bir geometrik dizinin ardışık 3 terimidir. Yani artansa o zaman A küçük, B küçük, C ve D küçük, E küçük, F olmak zorunda diyeceğim. ABC ve DEF 3 basamaklı doğal sayıları. O zaman ABC 3 basamaklı doğal sayılar. DEF de 3 basamaklı doğal sayı olacakmış. ABC 5'in tam katıdır. İki ihtimal var. İki ihtimal var. Ya son rakamı 0 olacaktır 5'in tam katıysa, yani C değeri 0 olacaktır ya da 5'in tam katıysa C değeri 5 olacaktır. Peki bu koşula uyan C değeri 0 olmaz. Çünkü C değeri 0 olursa A ve B'ye 0'dan küçük sayılar vermem lazım. O zaman rakam olmayacaktır. O zaman ilk koşul gitti. Dolayısıyla ABC sayısı AB 5 biçimde bir sayı olmak zorundadır. Ve A ve B'de 5'ten küçük ve aritmetik dizi olacak şekilde seçmemi istiyorsa aradaki farkı 1 kabul edersem o zaman bu 5 iken bu 4, bu 3'e düşecektir. 2 fark olsaydı 5 iken 3 ve 1'e düşecekti. Bundan sonra koşulum yok. Arada 3 fark koyamam. Yani 5, 2, eksi 1 diye düşünemem. Şimdi DEF sayısına gelelim. DEF sayısı da geometrik sayı oluşturacakmış. Şimdi D'yi 1 aldığım zaman ortak çarpanı 2 yapmaya çalışıyorum. E'yi 2, F'yi 4 alabilirim. Ortak çarpanı 3 yaparsam 1, 3, 9 alabilirim. Ortak çarpanı 4 yaptığım zaman çünkü 1, 4, 16 gelir. Dolayısıyla ortak çarpanı 4 yapamam. O zaman 1'i bıraktım demektir. 2 ile düşünsem ortak çarpanı 2 yaparsam 2 çarpı 2'den 4, 4 çarpı 2'den 8 alabilirim. Ortak çarpanı 3 yaparsam da 2, 6, 3 ile çarparsam 18 yine geometrik dizi yapamam. Dolayısıyla başka da koşulum yok sanırım. 3 durumunu düşünsem ortak çarpanı 3, 6 gene 12 geliyor. Gene kurtaramıyoruz arkadaşlar. Başka da yoktur oluşturabileceğim. İstediği koşuldaki 3 basamak sayılar 124, 139 ve 248'dir. Tüm rakamlar birbirinden farklı diyorsa bir de 4'ün katı olacakmış. Ona da dikkat edelim. Yani 139'u kesinlikle alamam. O zaman 124 ile 3, 4, 5'in ortak rakamı var. 124 ile 1, 3, 5'in yani 135'in ortak rakamı var. O zaman 124'ü de alamayacağım demektir. Dolayısıyla alabileceğim sayılar 248 ile 135 sayılar. Çünkü 248'in 345'te ortak rakam var. Dolayısıyla ortak rakamları olmayan 248'de 135 olacaktır. Bunların toplamı ne gelecektir? 8, 5, 13. Elde var 1, 4, 3, 7, 8 gelecek. 2, 1, 3 gelecek. Dolayısıyla 8, 6, 14 gelecektir. Aradığım cevap arkadaşlar.
Evet, sonraki soruya geçiyorum. 79. soru bir diğer sorumuz. Ne diyor bizden soru? Diyor ki ln 3, ln A, ln 27, ln A artı B sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık ilk 4 terimidir. Buna göre B değeri kaçtır diye soruyor bize. Şimdi <coughs> şöyle düşünebilirim hemen arkadaşlar. Şimdi ln A kendisine eşit uzaklıkta, yani ln 3'te ln 27'nin toplamının yarısıdır. Ya da ln A'nın iki katı, diğer bir ifadeyle ln A'nın iki katı ln 3 değeriyle ln 27 değerinin toplamına eşittir. Bu da ln kaça eşit olur? 3 çarpı 27 81 eşit olur. Ln A kare. Tamam mı? Dolayısıyla A kare kime eşit olacaktır? 2'yi bu arada A'nın kuvvetine taşıdım. A kare 81 eşit. A'nın iki tane durumu var. Ya 9 olacaktır ya da eksi 9 olacaktır. Ama A'ya eksi 9 alamam çünkü ln içi negatif olamaz. A 9 olacaktır. Aynı şekilde o zaman ln A, diğer renkli kalemle göstereyim. Aynı şekilde ln A da ln A artı B'nin toplamının yarısı ln 27'ye eşit. Yani 2 çarpı ln 27'de kime eşit olacaktır? Ln A ile ln A artı B'nin toplamına eşit. Onu da tek hamlede yazacağım. Ln A çarpı A artı B, yani çarpımda toplama dönüştürerek yazıyorum arkadaşlar. Peki bu da 27'nin karesi. 27'nin karesi eşittir. A çarpı A artı B. A 9'a eşit. 9 çarpı 9 artı B. A'nın yerine de 9 yazdım. 27 kare. İçindeki 9'a atarsam bir tane, yani 27 çarpı 27 diye düşünüp bir tane 9 atarsam 3, 27 çarpı 3'ten 81 olacaktır. 9 artı B, B değeri de burada kaça eşit olacaktır? 72'ye eşit olacak diyeceğim arkadaşlar. Aradığım cevap da Ceyhan olacaktır.